Esenyurt'tan herkese iyi akşamlar. Galatasaray altı, İstanbulspor sıfır. Bir hazırlık maçı geride kaldı ama bu kadar pozitif futbol, keyif veren bir Galatasaray izleyince bir kısa video ile aslında oyuncu değerlendirmesi yapayım istedim. Bu maçtan aslında en söyleyebileceğimiz şey artık bir oyun ezberi oluşması Galatasaray'da çok net şekilde. Ön tarafta baskı ve rakipleri hataya zorlama, kapılan toplarla atılan goller. Evet, arada çok ciddi bir siklet farkı var. Yani İstanbulspor'u ben zaten Süper Lig seviyesi görmüyorum. Bir adım ileri gidiyorum. İstanbulspor birinci Lig'de de ben çok Süper Lig'e çıkma şansı yakalayacağını düşünmüyorum bu kadrosuyla ama bu Galatasaray'ın tabii ki iyi olduğu gerçeğini değiştirmez. İki ayrı on bir çıkartacak lükse sahip artık Galatasaray. Bugün özelinden bilgi vermek gerekirse Icardi dinlendirildi. Haftaya bugün cumartesi günkü Kasımpaşa maçına saklandı. Torreira'nın hastalığı vardı. Onun dışı iki ayrı on bir izledik aslında. Maça Okan Koçuk, sağ bekte Sacha Boey, Nelson Abdülkerim, sol bekte Adekugbe. Orta saha ikilisi Kadıköy'deki gibi Berkan Oliveira'dan oluştu. Öndeki üçlüde sağda Yunus, on numara pozisyonda Mata, solda e, Rashica, ileri uçta Gomis. Zaten maçın başı o baskı, kapılan toplar, işte orada sırasıyla Gomis pası verdi. Rashica astı ki orada Yunus'un ara pasında Mata bence ilkinde bitirmeliydi. İkinci golde Yunus içeri güzel çevirdi. Oliveira attı. Üçü de zaten Gomis, ezber o dönüş şutları. E şunları görüyorsun. Maçın ilk kırk beş dakikası özelinde en iyi oyuncu Yunus diyebilirim çok net şekilde. Gayet iyiydi. E, Yunus'un düzelmesi önemli. Okan Hoca'nın başarısının sırrı aslında on iki lig maçı, üç kupa diyoruz. on beş maçlık bir seri var. Bu seride hafta hafta oyuncu kazandı. Örnek işte son Trabzonspor maçını alan isim demiştim, Yunus'a kazandırdı penaltıyla. Bugün de kırk beş dakika çok iyiydi. Yine e, Berkan'ı fizik olarak e, iyi bulduğumu söyleyebilirim. İkinci yarı Kazımcan'ı sol bekte beğendim. Bence Adekugbe'ye göre daha iyi, öyle söyleyebilirim. E, çok net şekilde Galatasaray'ın bir oyun ezberi, o iştahlı oyun. Ya ben iki bin on bir iki bin on iki Galatasaray tadı alıyorum. O takımı da çok seviyordum. Bu takımdaki Mertens'in de olmadığını söyleyelim bu arada. Icardi ile Torreira demiştim. Mertens de yok. Zaniolo'yu yeni gördük. Elbette oynadığı oyuncular da önünde arkasında, yani şimdi arkasında Dubois oynadı. Yanında Yusuf oynadı. Normalde Zaniolo'nun orada Sacha Boey'la ve Mertens'le oynayacak. Yani onunla izlediğimiz zaman daha farklı olabilir. Alan isteyen bir oyuncu ama şu var, sürekli pozisyon içinde, o önemli. Bir tane gol orada tam yakalayamadım ama Yusuf topu dürtmese, hemen verse offside olmazdı. İki de zaten Yusuf'un şutunu tamamladı. Sonunda da Dubois'ı attırdı. İkinci yarıyı da söyleyelim. Kaleci Okan ve Berkan Oliveira dışında komple takım değişti. Defans dörtlüsü Dubois, Kaan Ayhan, EminBayram, solda zaten Kazımcan demiştim. Ön taraftaki üçlü, solda Kerem, on numara pozisyonda Yusuf Demir, sağda Zaniolo, forvet Barış Alper'di.
İstanbulspor'un bir tane golünde Okan iyi kurtarış yaptı. Dönen topta Kaan çizgiden çıkardı. Muhtemelen özetlerle belki Galatasaray'ın çok pozisyon olduğu için sığıp sığmayacağından şüpheliyim. Onun dışı zaten hani İstanbulspor'da çok dikkat çeken bir isim de olmadı. Eze'yi ilk kez gördüm. Alt ligden bildiğim bir oyuncu. Fizik olarak çok hani futbolcu görüntüsü diyemem. Stada gelirsek de burada hani görüş açımız gayet netti. Maçı izleyebildik o anlamda. Hani sağlıklı e, görebildik oyuncuların fizyolojisini. E, takımla ilgili bilgiler vereyim. E, hava gayet iyi. Hani bunu net şekilde görüyoruz ve Kasımpaşa maçı öncesi de yani şurada tabii şu endişe var. E, ritim e, bulamam ama hem Alanyaspor maçı hem bu maç işte iki maçta on gol atıp iki gol yiyen bir Galatasaray. Rakipler Alanyaspor, İstanbulspor. Bakalım cumartesi günü Kasımpaşa maçıyla tekrar başlayacağız. Hani bugün özelinde bir olumsuz not Yusuf Demir'e e, söyleyebilirim. Çok tekte top oynamıyor. Hala takımla aynı dil konuşmuyor. Mesela Mata'da da o enerjiyi görüyorum artık. Yaşa bağımlı, o durağanlığı. Yusuf'ta tam aksi biraz daha o oyun e, kültürüyle alakalı. Yani dediğim gibi benim çok umudum yok. Umarım ben yanılırım ama takım çok iyi. Zaniolo da muhakkak e, fark yaratacak. Onu görüyoruz. Hani bugün e, attığı gol, yaptığı asist öyle uçup kaçmadı ama kalitesini bir kere fizik olarak zaten e, fizyolojisiyle o karşısındaki beke çok baskın, çok üstün olan e, bir fiziği var ve doğal olarak Mertens Icardi ile oynadığı zaman net şekilde farkını koyar diyelim. Evet, çok da lafı uzatmayayım. Maçı izledim. Gelmişken de öyle bir kısa not. Yani bugünün özeli benim için oyun ezberidir. Artık Okan Hoca ile Galatasaray bunu net şekilde yaptı. Hani Başakşehir'deki şampiyonluğunda da Okan Hoca'nın hep belli setleri vardı ama burada tabii daha üst seviye oyuncularla daha hücum anlamında Başakşehir biraz da hep böyle Epureanu, Siker, Skrtel'in duran top golleri olurdu. Visca'nın yine oyunu bitiren e, hamleleri olurdu ama şimdi Galatasaray'a bakarsak ön taraf yani işte bugün e, Gomis, Yunus, e, Mata, e, Rashica ile de ön alanda baskı yaptınız siz bunu. E, yeri gelecek e, Kerem'le, Zaniolo ile Mertens'le, Icardi ile yapacaksınız ve e, yani gol atacaksınız. Galatasaray maçları sıfır sıfır bitmez gibi görüyorum ben e, bu hücum dörtlüsüyle, bu oyuncu grubuyla. Evet, şimdilik günün özeti bu diyelim. Transfer dönemi de e, yarın sona eriyor ve kulüp için şu an bir hareket olmadığını söyleyelim. Evet, hafta içinde Kasımpaşa maçı öncesi muhakkak gelişme olursa video paylaşacağımı söyleyeyim. Şimdiden herkese iyi pazarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.